Arkadaşlar bu konuda TYP alımları ile ilgili çok fazla mesaj alıyorum. Sayfamda, YouTube sayfamda, Instagram sayfamda, biliyorsunuz Güvenlikte Başarı olarak Instagram sayfamda var. Birçok arkadaşım TYP alımlarına ulaşamıyoruz hocam. Güvenlik alımı var mı? Alımlarda güvenlik olacak mı okullara TYP kapsamında? Bu tip sorular soruyor, mesajlar atıyor. Arkadaşlar şimdi İşkur'un sayfasında bakın TYP alımları, ben bunun linkini atacağım. Oradan buraya girdiğiniz zaman zaten İşkur'a kayıtlıysanız bunu çok rahat ulaşabiliyorsunuz TYP arama işlemleri sayfasına. Sadece hangi ilde yaşıyorsanız bakın Edirne ara butonuna bastığınız takdirde Edirne'nin hangi ilçesinde, merkezde mi, nerede, bunlar hep temizlik için alınan, TYP kapsamında alınan personel. Onu öncelikle söyleyeyim. Keşan'da uygulama alanı salgın, salgın olarak bu yıl TYP'ler alınıyor biliyorsunuz. Başlangıç tarihi 6 Şubat 2023, bitiş tarihi 20.06.2023, başvurular 30 Ocak 2023'te son bulacak. Hangi ile alınıyor? Edirne'nin Keşan ilçesi için Milli Eğitim Müdürlüğü'ne alım var. Bunu bizzat İşkur üzerinden veya gidip İşkur'un kendi bünyesinde online olarak yapamıyorsanız İşkur'a giderek de bulunduğunuz ilde müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi İşkur üzerinden gerçekleşen istihdam çeşitleri arasında toplum yararına program yani TYP ile okullara personel alımı var. MEP'e bağlı okullarda çeşitli mesleklerde geçici olarak çalışma şansı bulunuyor. Bu şansı bir süre önce bulsa da 2 yıldır güvenlik görevlilerine okullarda TYP kapsamında alım yapılmadı. Şimdi birçok soruda 2023'te okullara güvenlik alımı var mı? Olur mu? Şu an için yok arkadaşlar. Okullara şu an için güvenlik alımı yok. Yani yayınlanan böyle bir ilan yok. Şu an TYP kapsamında alımlar var. Ancak bunlar da güvenlik olarak değil arkadaşlar. 2023 yılındaki ilanlarda salgın kapsamında temizlik personeli alımı için açılan ilanlar var. 69 ile tanımlandı bu ilanlar. 50 binden fazla TYP personeli alımı mevcut.
Ancak bunlar sadece temizlik için arkadaşlar. Temizlik, bahçe bakımı, bakım onarım, hani birçok alanda var ama okullara güvenlik alımını içermiyor. Onu öncelikle bilgilendirmek istiyorum. MEB TYP 2023 ilanları ikinci dönem öncesi yayımlanmaya devam ediyor. 69 il tanımlandı. 81 ilin tamamına görev süresi dolan okullardaki temizlik personelinin yerine yenileri alınıyor şeklinde bir bilgi var. Şimdi son yayınlanan iller: Yalova 230 personel, Ardahan 220 personel, Bilecik 175 personel, Bingöl 335 personel, Malatya 774, Mersin 1050 personel, Muş 410 personel, Nevşehir 335, Sinop 415, Aksaray 320, Ankara 3504 personel alımı yayınlamış arkadaşlar. Balıkesir 720, Denizli 707, Hatay 875, Kars 543, Kastamonu 520 personel. Bugün ayın 27'si, 28 Ocak tarihinde yayınlanıp ilanı dolacak, süresi dolacak olanlar var. Yani yayın tarihi bitiyor. Bundan sonra kura çekimi başlayacak. Yozgat, Erzurum, Karaman, Uşak, Artvin, Gümüşhane, Sakarya, Burdur. Bunlar yarın itibariyle müracaatları bitiyor. 29 Ocak itibariyle bitenler Trabzon, Gaziantep, Çanakkale, Kayseri, Bartın, Van, Rize, Kocaeli, Siirt, Şırnak, Ordu, Bayburt. Bu illerimizde yarın itibariyle müracaatlar bitiyor. 30 Ocak 2023'te müracaatları bitenler Muğla, Bursa, Bolu, Bitlis, Tekirdağ, Aydın, Tokat, Mardin, Çankırı, Çorum, Osmaniye, İzmir, Ağrı, Kırıkkale, Adana, Tokat, Karabük, Manisa, Adıyaman, Samsun, Afyonkarahisar, Konya, Eskişehir, İstanbul, Antalya, Kütahya, Sivas, Şanlıurfa, Giresun, Iğdır, Edirne hala açık değil dediniz. Bakın açık 235 personel alımı var. Eğer online ulaşamıyorsanız İşkur üzerinden İşkur'a bizzat giderek de müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Kırklareli, Zonguldak, bunlar da 30'unda müracaatları dolan illerimiz arkadaşlar. Dolacak olan illerimiz bugün ayın 27'si. Başvurular ister online olarak, isterseniz internet üzerinden, isterseniz de şubelere bizzat giderek yapabilirsiniz. Eğer internetten ulaşamıyorsanız bizzat şubelere giderek müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Başvuruları İşkur resmi internet sayfası üzerinden yapılacak. İsterseniz link burada, bakın bu linki yazarak da ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi nasıl ulaşacağız? TYP arama işlemleri sayfasında arkadaşlar İşkur, ben linki dediğim gibi atıyorum. Buradaki linki alıp direkt buradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Ya da İşkur sayfasına bizzat girerek TYP arama işlemlerine ben Edirne yazıp arama butonuna bastığınız takdirde bakın tek tek alacak bütün iller ya da hangi ile basalım, Balıkesir, bakın ara diyorsunuz ve bir bir buradan 20 tane kayıt var. Bakın birinci sayfa bu kadar. Kaç kişi alınacak? Hangi ilçelere alınacak? Buradan tek tek ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlarım ulaşamıyoruz, yok, bulamıyoruz diyorlar. Çok basit. İline ismini yazıyorsunuz ve buradaki ara butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Batman Merkez 6 Şubat 2023'te çalışmalar başlayacak. Siz son başvurunuzu 30 Ocak'a kadar yapacaksınız. Başvurular değerlendirdikten sonra işe başlayacağınız tarih 6 Şubat, bitecek tarihte 22.06.2023'e kadar TYP kapsamında Batman Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sizi görevlendirdiği yerde TYP kapsamında çalışabileceksiniz. İnşallah faydalı olur bu anlattıklarım. İnşallah müracaat etmekte sıkıntı yaşamazsınız. Eğer online İşkur Türkiye İşkurum sayfasına giremiyorsanız bulunduğunuz il İşkur'a giderek de bizzat müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Tek tek hangi iller bitecek, bitti onları da sizlere saydım. İnşallah hepiniz için hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.